Sırada hanımları yakından ilgilendiren bir haber var. Renk renk, desen desen kullandığımız ojeleri artık asetonla çıkartamayacağız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yasaklanacak kimyasalların listesini yayımladı. Asetonun başı çektiği listeye günlük hayatta kullandığımız birçok madde daha girdi.
Oje kullanıyor musunuz?
Evet.
Ne renk var? Mor renk kullanıyorsunuz siz galiba.
Evet.
Peki bunu neyle çıkartacaksınız?
Asetonla.
Aseton yasaklanıyor.
Ne renk var sizde? Kırmızı renkte oje var. Peki bunu neyle çıkartıyorsunuz?
Asetonla.
Peki aseton kullanımının yasaklanacağını söylesek?
Nasıl çıkaracağız sonra?
Yerine asetat geliyor.
O zaman onu kullanacağız. Bir bildikleri vardır demek.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yasaklanacak riskli kimyasalların listesini yayımladı. Listede hanımların oje çıkarmada kullandığı aseton başı çekti.
Sağlığa zarar veren, çocuklarımıza, bebeklerimize zarar veren kimyasallar yavaş yavaş hayatımızdan çıkartılması zaten planlanıyordu. Avrupa Birliği burada zaten düğmeye bastı. Geçtiğimiz yıllarda bu kısıtlama listesi ve yasaklama listesi olarak ayrı ayrı listeler açıklandı ve aseton da bunlardan bir tanesiydi.
Çok seviyor musunuz oje sürmeyi?
Çok seviyorum.
Çok oje sürdüğü için su gibi böyle döker, siler falan oynar o.
Aseton yerine etil asetat denilen, belki kimyasalın farkını bile varamayacakları şekilde farklı çözücüler kullanılacak.
Naftalin yıllar boyunca giysileri korumakta, lavabo açmakta kullanıldı. Ama Avrupa Birliği'nin yasaklı kimyasallar listesine o da girdi. Yakın bir zamanda Türkiye'de yasaklanması da gündemde.
Ben annemden hatırlarım naftalin kokularını.
Naftalin sadece güveyi öldürmüyor, öyle söyleyebilirim. Güvenin haricinde maalesef insanlara da öldürücü etkisi var. O yüzden naftalin koku olarak belki bizi çok fazla rahatsız etmese de sağlığımıza etki eden ve kanserojen etkisi olan kimyasallardan bir tanesi.
Yasaklı kimyasallar listesinde bebek pişik kremlerinde kullanılan çinko oksitin yanı sıra amonyum nitrat, gaz yağı, kömür zifti, toluen ve kloroform gibi maddeler de bulunuyor. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Murat Akyüz'e göre sanayide yoğun kullanılan bu kimyasallar Avrupa Birliği uyum süreci çerçevesinde önümüzdeki günlerde yasaklanacak.
Bu sene içerisinde açıklama bekliyoruz biz. En kısa zamanda olmasında fayda var.
Sevgili seyirciler,